Evet, şimdi 5000 dolarlık bir laptop düşünün. Muhtemelen en son teknolojiye sahip, ince, hafif, şık tasarımlı, belki katlanabilir, ekranlı bir cihaz hayal edeceksiniz ki bu gayet doğal. Ancak bugün masamdaki bu laptop böyle kaslı kaslı görünen, genellikle savaş filmlerinde veya FPS oyunlarında görmeye alışık olduğumuz kalın ve şöyle kallavi bir cihaz. En kıymetli tarafı da aslında bu. Çünkü bu cihaz dünyanın en sağlam notebook'u Panasonic Toughbook 40. Panasonic Toughbook 40 özellikle ordu, kolluk kuvvetleri, sanayi ve endüstriyel alanlar gibi daha zorlu ve tehlikeli çalışma alanları için tasarlanmış bir model. O nedenle dayanıklı olması amaçlanıyor. Zaten Toughbook serisinin aslında serinin adı bu. Bu ailede tabletten notebook'a kadar zorlu sahalarda kullanılabilecek yapıda tasarlanan mobil Panasonic ürünleri var. Hepsi de birbirinden dayanıklılık konusunda kendini tam anlamıyla kanıtlamış cihazlardan oluşuyor. Bunu çok iyi biliyorum çünkü daha önce de hatırlarsanız belki Panasonic'in dünyanın en sağlam laptop ve tablet modellerini incelemiştim. Toughbook CF31 model laptopun üzerinden arabayla geçmiştim hatırlarsanız. Hatta altına dinamit koyup da havaya uçurmuştum. Hiçbir şey olmamıştı. İnanmıyorsanız kendiniz de görebilirsiniz. O videonun linkini de kartlara ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bugün yakından bakacağımız Toughbook 40 da yine dünyanın en sağlam notebook serisinin yeni üyesi olarak karşımızda. Bu cihazda önceki modeller gibi sınırları zorlayan bir dayanıklılığa sahip. Bununla birlikte fazlasıyla da modüler bir yapıda ki bu çok önemli. Laptopun her tarafında aslında takılıp çıkartılabilen pek çok nokta var. Genişleme yuvaları var. Böylece bu cihaz farklı koşullarda çalışma esnekliği gösterebiliyor. Panasonic Toughbook 40'ın dayanıklılığı askeri standartlara uygun olarak test edilmiş ve onaylanmış. Ayrıca IP66 koruma sınıfına sahip. Yani tamamen suya daldırılmasa da basınçlı suya karşı kendini fazlasıyla koruyabiliyor. Bu devasa notebook aşırı sıcakta veya soğukta, yağmur altında veya tozlu ortamlarda darbelere ve düşmelere karşı son derece dayanıklı ve her türlü zorlu koşula karşı direnç gösterip kesintisiz bir şekilde çalışmaya devam edebiliyor. Bunu zaten Panasonic zaten defalarca kez test etmiş. Ben de kullandığım süre içinde pek çok defa notebook'u yere attım. Ancak emin olun ki ne yaparsam yapayım Panasonic'in tüm yaptığı testlerde benden daha acımasız davrandığını söyleyebilirim. İnsan kıyamıyor çünkü 5000 dolarlık bir ürün olunca. Ki bunları ekranda da görüyorsunuz. Zaten profesyoneller tarafından kullanılması da bunun en büyük kanıtı niteliğinde.
Toughbook 40'ın ne kadar dayanıklı olduğunu anlamak için onu gerçekten görmeniz ve hissetmeniz lazım. Şöyle dokunmanız lazım. Bir ağırlığını bir hissetmeniz gerekiyor. Ve kasası magnezyum alaşımlı bu arada. Bu anlamda da dayanıklı malzemesiyle oldukça kalın ve takdir edersiniz ki biraz da ağır. 3 kilogram civarında bir ağırlığı var. Ancak taşıma konusunda hiç sorun yaratmıyor. Çünkü Toughbook bu şekilde altında tutma yeri sayesinde touchpad'in altındaki alan kısmından tutup bu kulpla çok rahat bir şekilde evrak çantası gibi yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Ki sahada bu şekilde taşınması çalışanlara da büyük kolaylık sağlıyor. Laptopun çevresine baktığımızda çoğu dizüstü bilgisayarın aksine bağlantı noktaları açıkta değil, hepsi kapaklı şekilde koruma altına alınmış. Çünkü suya karşı da dirençli yapıda olması amaçlanmış bu anlamda. Bu kapakların bazıları genişleme yuvaları oluyor. Notebook'un modüler yapıda olduğunu söylememin sebebi de bunlar zaten. Bu yuvalardan etrafında 4 adet bulunuyor. Solda, sağda, arkada ve touchpad'in yanında olmak üzere. Sol taraftaki genişleme yuvasına ikinci bir SSD veya kart okuyucu takabiliyorsunuz. İsterseniz DVD veya Blu-ray sürücü takmanız da mümkün. Sağ taraftaki ikinci bataryaya takmak için de bir alan var yine. Bu zorlu şartlarda kullanım noktasında büyük yardımcı oluyordur diye düşünüyorum ben. Operasyon ya da merkezden uzak sahada çalışmadayken doğal olarak cihazın şarj edilebilme imkanı yok. Bu noktada ikinci batarya uzun bir kullanım imkanı veriyor. Ayrıca birinci bataryaya da sol taraftaki kapaklı alanda ve ihtiyaç haline bunun değiştirilmesi de çok kolay. Yani ek batarya alarak bu bataryaları bittikçe değiştirip doldur boşalt yapabiliyorsunuz. Böylece çok daha uzun soluklu çalıştırabilirsiniz cihazı. Bir adet de arka tarafta genişleme yuvası bulunuyor. Burada VGA çıkışı, seri port çıkışı ve ikinci bir HDMI kullanabiliyorsunuz. Son olaraksa touchpad'in sağında bir yer var. Buradaki kapak diğerleri gibi sürgülü değil, vidalı durumda. Buraya parmak izi okuyucu gibi şöyle bir modül oluyor da opsiyonel olarak bu parmak izi okuyucuyu satın alıp takabiliyorlar. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Genişleme alanlarının dışında laptopta 2 adet USB-A, USB-C Thunderbolt 4, microSD kart yuvası, Ethernet portu, HDMI ve SIM kart yuvası bulunuyor. Tahmin edebileceğiniz üzere bu bilgisayarı kullananların hiçbir zaman iletişiminin kopmaması lazım. O yüzden bilgisayar üzerinden hem 4G hem de 5G bağlantısı kurabilmek mümkün. Böylece sürekli olarak nerede olurlarsa olsunlar bu cihazı kullanan profesyoneller dünya ile iletişim halindeler. Evet, Toughbook 40'ı öne çıkaran bir diğer önemli özellik ise sahip olduğu ekranı. Panasonic burada ciddi anlamda parlak bir ekrana yer vermiş. Bu ekran 1200 nit parlaklığında görüntü üretebiliyor. Şimdi bu çoğu notebook ekranının neredeyse 2-3 kat daha yüksek. Bu anlamda performans olarak çok daha canlı olduğunu söylemem lazım. Bu arada şöyle güzel bir şey var. F8 tuşunun üzerinde bir gözlük simgesi göreceksiniz. Bu özel bir moda dalalet. Ona işaret ediyor. Bunu FN tuşuyla beraber aktifleştirdiğinizde Ekran bir anda kararıyor ve parlaklık sadece karşıdan sizin görebileceğiniz seviyeye iniyor. Bunu bilgisayardaki verileri korumak için ekstra bir önlem olarak düşünebilirsiniz. Yandan bakıldığında ekran hiç görünmüyor. Bu arada ekran aktif Matrix TFT olarak geçen LCD bir panelden oluşuyor. Boyutu 14 inç büyüklüğünde bir ekranı var. 1920-1080 piksel yani Full HD çözünürlüğünde görüntü üretiyor bu ekran. Üstelik 10 parmak kapasitif çoklu dokunmatik özelliğine sahip durumda. Yani buna dokunarak bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da 10 parmak seviyesinde olması da birden fazla kullanıcı da aynı anda cihazı kullanabileceğine veya aynı anda bir kişinin çok daha birden fazla işlemi bir arada gerçekleştirebileceği anlamına geliyor. Bu da özellikle ekip çalışması gerektiren saha görevlerinde birden fazla kişinin bilgisayarın ekranını aynı anda kullanabilmesine imkan tanıyor. Ayrıca dokunmatik yüzey eldivenleri de algılayabiliyor. Böylece soğuk hava koşullarında veya işte koruyucu elbiselerle çalışılması gerektiği noktalarda personel bu anlamda büyük avantaj yakalıyor. Ekranı eldivenle de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Öte yandan bilgisayarın yanına ekranı daha rahat kullanabilmeniz için bir kalem de dahil edilmiş. Böylece çalışanların ekranını not almaları gerektiğinde büyük kolaylık sağlanıyor. Bu kalem ekran üzerinde başarılı şekilde çalışabildiği gibi touchpad üzerinde de gayet etkili çalışıyor. Bu da dediğim gibi özellikle not almayı gerektiren çalışma koşulları için çok çok işlevsel. Peki Toughbook 40'ın teknik kadrosu neler var? Şimdi onlara bakalım. Laptop gücünü Intel'in Core i5 1145 G7 işlemcisinden alıyor. 16 GB RAM'e ve depolama alanı, depolama içinde 512 GB SSD'ye sahip durumda. Benim elimdeki Toughbook 40'ın temel modeli bu. Bu cihazın Core i7 1185 G7 işlemcili bir üst seçeneği daha var. Bu da tercih edilebilir. Bunun yanı sıra yine 64 GB'a kadar RAM, 1 TB'a kadar SSD yükseltme seçenekleriyle de farklı konfigürasyonlarda satın alınabiliyor. Peki her yönden dayanıklı olan böyle bir bilgisayarın pil performansı nasıl? İçerisinde 6500 mAh kapasitesinde bir batarya var. Eğer tek batarya takılıysa 18 saat, çift batarya takılıysa 36 saate kadar pil ömrü vaat ediyor ki bu süreler günümüz notebooklarına kıyasla çok çok ama çok uzun süreler gerçekten. Elbette bu süreler kullanım senaryolarına göre farklılık gösterecektir. Ben iki bataryayı da tam dolumdan sonra kontrol ettiğimde bir gün 20 saat civarı bir süre almayı başardım. Kullanım yoğunluğu arttıkça bu süre düşecek olsa da tabii ki gerçekten etkileyici bir pil performansı olduğunu kabul etmek lazım. Buna bataryaların değiştirebildiğini ekleyince muazzam oldu açık. Dediğim gibi başladı zaten. Ek batarya da alarak bunu doldur boşalt taktiğiyle mobil ortamda tamamen sonsuza kadar açık tutabilirsiniz yani.
Normalde incelemelerde bu arada dizüstü bilgisayarların kamerasından veya hoparlörlerinden pek bahsetmem. Biliyorsunuzdur takip ettiğiniz için. Fakat buradakilerden bahsetmezsem olmaz çünkü ikisi de gerçekten oldukça kaliteli ve notebook'un kullanım alanı düşünüldüğünde gerçekten çok çok önemli. 5 megapiksel çözünürlüğüne sahip kameranın görüntü kalitesi bir webcam'e göre bir hayli net. Ayrıca burada kızılötesi görüş özelliği de var. Karanlık ortamlarda da kalitesinden bu anlamda ödün vermiyor. Hoparlörler de zorlu koşullarda duyulabilecek kadar yüksek ses seviyesine sahip, sesi net veriyor ve bozmadan yansıtıyor. Evet, bilgisayar Windows 11 işletim sistemi yüklü bir şekilde geliyor. Bununla beraber içerisinde bazı donanımları kontrol etmek için Panasonic'in kendi uygulamaları da yüklü durumda. Hepsine birden Panasonic PC Setting Utility uygulaması üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Hepsi bir arada görebiliyorsunuz. Buradan işte kameradan klavye aydınlatmasına, gece modundan barkod emülatörüne kadar her şey bir arada yer alıyor. Klavyenin üzerinde bulunan 4 adet programlanabilir tuş da buradan ayarlanabiliyor. Böylece farklı fonksiyonlar için laptopu kendinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. Son olarak her ne kadar günlük kullanıma uygun bir dizüstü bilgisayar olmasa da test amaçlı birkaç rutini uygulamadan tabii ki bırakmadım laptopu. Çok sayıda sekme ile birlikte Chrome'da gezindim. YouTube ve Netflix'te bir şeyler izledim ve çeşitli uygulamalar arasında geçiş yaptım elimden geldiğince. Hatta Valorant bile oynadık. Hani bu oyun laptopu değil ama sonuçta profesyonel kullanım için de olsa herkesin arada bir rahatlama ihtiyacı var. Ve diğer taraftan test anlamında da size göstermek açısından da yaptım bunu. Chrome'da 8-9 sayfa açıkken sayfalar arası geçişler herhangi bir takılma olmadı. Uygulamalar arası geçişlerde de akıcıydı. İzlediğim video içerikler ekranın ve hoparlörlerin kaliteli olmasından dolayı zevkliydi. Valorant'ta da dediğim gibi oynadım ve 1080p çözünürlükte Full HD'de düşük ayarlarda ortalama 120-130 FPS arası başarılı bir performans gösterdi. Uzun saatler kullanmama rağmen kasada herhangi bir ısınmada hissetmediğimi belirteyim. Bu alanda performans olarak baktığımızda 4 dörtlük bir model olmuş. Zaten olsun. Niye? Çünkü hem 5000 dolar hem de çok kallavi ve zorlu koşullar için geliştirilmiş bir laptop. Evet, dünyanın en sağlam notebook'u bu şekilde gerçekten etkileyici ve kallavi görünüyor. Sağlamlık konusunda profesyonellerin ihtiyaçlarını tamamen karşılayabilecek yapıda tasarlanmış olması pek tabii ki en büyük artısı ve bu yapısı onu geleneksel notebooklardan, kırılgan notebooklardan farklı bir yere konumlandırıyor. Modüler tasarımı, tutarlı performansı, hassas dokunmatik ekranı ve hoparlörleriyle bir notebook'tan fazlası olmuş. Özellikle sağlamlığı, zorlu koşullarda çalışabilmesi ve günler süren, gerçekten günler süren pil ömrüyle ziyadesiyle farklı bir model. Elbette herkese göre olmadığı çok aşikar. Niş bir cihaz olmuş. Belirli meslekler ve koşullar için üretilmiş ki Panasonic Toughbook serisi ile bu alanda önemli bir ihtiyaca hizmet ediyor. Kullanıldığı sektörlerin yanı sıra işte çiftçilerin de tercih edebileceği özellikler içeriyor bence. Bilhassa teknolojik yatırımlara önem gösteren yeni nesil çiftçiler bu cihazdan beklediği verimi alabilirler. Bireysel kullanımlar içinse özellikle uzun pil ömrüyle tercih edilebilir kanısındayım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı çok merak ediyorum laptopla ilgili. Aşağı yazarsanız oradan da okuyacağım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.